Bakın ilk biz dillendirdik ve inşallah çözüm olacak. Kredi Yurtlar Kurumu'ndan öğrenciliği döneminde kredi kullanan ama öğrenciliği bitmiş, işe başlamış ya da başlayamamış gençlerimiz var. Borçların da mutlaka faizlerinin silinmesi ve sadece ana paralarının alınmasını biz Büyük Birlik Partisi olarak teklif ediyoruz.
Kredi Yurtlar Kurumu borçları. Maalesef bununla ilgili yanlış bir düzenleme yapılmış bize göre. Bizim Büyük Birlik Partisi olarak teklifimiz şudur. Bu gençlerimizin kredi borçlarının faizsiz bir şekilde sıfır faizle ödenmesi noktasında, taksitle ödenmesi noktasında bir düzenleme yapılması ve bu mağduriyetin ortadan kaldırılması.
Kredi Yurtlar Kurumu öğrenim kredisi mağduru gençlerimiz var. Benim hükümetten, devletten şöyle bir çözüm öneriyoruz biz Büyük Birlik Partisi olarak. Geri ödeme sisteminde alınan toplam kredi ana parasına herhangi bir gecikme ve faiz uygulamadan. Gerekirse Büyük Birlik Partisi bu hususla ilgili meclise kanun teklifi de verecek.
Bunu daha önce de söyledim, sık düzelene kadar söyleyeceğim. Hükümet yetkilileriyle de ilgili bakanlarla da görüşüyorum, onlara da söylüyorum. Büyük Birlik Partisi olarak diyoruz ki ne faiz ne enflasyon. Krediyi ne kadar almışsa faizsiz, enflasyon farkı olmadan on yıla eşit taksitte böleceğiz. Ayda üç yüz elli üç yüz elli işe girince başlamak üzere ödeyecek. Faizsiz, enflasyon farkı olmadan.
Ve bizim Büyük Birlik Partisi olarak daha önce de mecliste de söyledik, kamuoyuyla da paylaştık, ilgili yerlerle de paylaştık. Büyük Birlik Partisi olarak bizim buradaki önerimiz, teklifimiz öğrencilerimizin kullandığı kredilerden faiz da alınmasın, enflasyon farkı da alınmasın. Öğrenci ne kadar kredi kullanmışsa işe başladıktan sonra on yıl içerisinde eşit şartlarda faizsiz ve enflasyon farkı ödemeden geri ödesin. Büyük Birlik Partisi'nin teklifi bu.